Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbi olan Topkapı Sarayı, ihtişamlı törenlerin arkasında kimsenin göremediği bir başka dünya vardı. Burada alınan gizli kararlar kıtaların kaderini değiştiriyordu. Şimdi o kapalı kapıların ardına giriyoruz. Sarayın görünmeyen mekanizmalarını hiç duymadığınız gerçekleriyle keşfediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Bölüm 1. Enderun, sarayın görünmeyen beyin takımı. Topkapı Sarayı'nın iç avlusuna, gecenin sessizliğinde adım attığınızı hayal edin. Koca imparatorluğun kalbinde kimsenin kolayca giremeyeceği Enderun Mektebi gizleniyordu. Burası Osmanlı'nın yalnızca okulu değil, üst düzey devlet adamı yetiştiren saray içi eğitim kurumuydu. Çocuk yaşta seçilen en parlak zekalar, yıllarca süren çok yönlü bir eğitimden geçerdi. Matematik, coğrafya, harp sanatı, dil ve protokol, hepsi padişahın yanında görev alacak kusursuz kadroları yetiştirmek içindi. Disiplin ve itaat temel ilkelerdi. Sarayda edinilen bilgi ve görgü harfiyen korunurdu. Enderun'dan çıkanlar arasında sadrazamlar, kaptanı deryalar, sefer stratejistleri vardı. Kanuni devrinin kudretli sadrazamı Sokollu Mehmet Paşa, Enderun kariyeriyle bu sistemin en görünür örneklerinden biriydi. Gündüzleri olağan bir okul gibi görünse de geceleri bambaşka bir yüzü vardı. Üst kademedeki iç oğlanlar, has oda ve diğer iç servislerde padişaha en yakın hizmetlerde bulunur, alınan kararların hemen yanı başında yer alırlardı. Enderun kademelerinin zirvesi zaten has odaydı. Buraya yükselmek, sarayın kalbine girmek demekti. Ve burada şekillenen planlar, sabaha karşı padişahın onayıyla bir sonraki gizli aşamaya geçerdi. Enderun böylece sadece bir okul değil, Osmanlı'nın görünmez beyin takımı olarak imparatorluğun kaderini perde arkasından yönlendiren ilk halka oldu. Bölüm 2. Has odadaki gece toplantıları ve gizli emirler. Topkapı Sarayı'nın kalbinde en korunaklı bölüm Has Oda. Gecenin geç saatlerinde avlular sessizliğe gömülürken bu odanın kapıları yalnızca padişahın seçtiği birkaç kişiye açılırdı. Ne vezir-i azam ne yeniçeri ağası, hiç kimse izinsiz içeri giremezdi. Has Oda aslında Enderun'un zirvesiydi. Burada görev almak, padişaha mutlak yakınlık demekti. Görevli iç oğlanlar, kütüphaneciler, hazine eminleri ve padişaha en yakın musahipler. Hepsi devlet sırlarının sessiz tanıklarıydı. Bu gecelerde imparatorluğun geleceğini belirleyen kararlar masaya yatırılırdı. Yeni bir seferin rotası, kritik bir atama, yabancı elçilerle gizli bir ittifak. Bazen tek bir cümle, sabaha karşı yüzlerce kilometre uzaktaki bir eyaletin kaderini değiştirirdi. Has odada konuşulan her şey kayda alınmazdı. Yalnızca padişahın emriyle hazırlanmış birkaç satırlık bir hattı hümayun, gecenin sonunda mühürlenir ve özel kurye aracılığıyla yola çıkardı. Bu kuryeler sarayın içinden seçilen en güvenilir görevlilerdi.
Bir hata, bir sızıntı, bütün imparatorluk için felaket demekti. Odada alınan kararların bazısı sabaha karşı sarayın başka bölümlerine aktarılır. Görünürde sıradan bir mutfak faaliyeti gibi duran Matbah-ı Amire'ye ulaşırdı. Çünkü Osmanlı'nın bilgi akışında bu dev mutfak sadece yemek değil, haber taşıyan gizli bir arterdi. Hasoda böylece yalnızca padişahın dinlenme yeri değil, Osmanlı'nın gece yarısı beyin takımı, devletin görünmeyen kalbi olarak imparatorluğun kaderini belirleyen en kritik halka oldu. Bölüm 3. Matbah-ı Amire, mutfaktan yayılan bilgi ağı. Topkapı Sarayı'nın içinde dumanı hiç sönmeyen dev bir mutfak kompleksi vardı. Matbah-ı Amire. Günde 4000'den fazla kişiye yemek hazırlanır. Et, tahıl, baharat ve tatlılar sabaha kadar kesintisiz pişirilirdi. Ama burası yalnızca lezzetlerin değil, bilgi akışının da kalbini oluşturuyordu. Yüzlerce aşçı, kilerci, kervancı ve kayıkçıdan oluşan bu dev kadro, imparatorluğun dört bir yanıyla bağlantı içindeydi. Mısır'dan gelen pirinç, Kırım'dan tuz, Halep'ten baharat. Her malzeme beraberinde ticaret ve siyaset haberlerini de getirirdi. Gelen kervanların taşıdığı söylentiler İstanbul'daki son gelişmelerle birleşir. Bu bilgiler mutfağın arka odalarındaki yazıcılara ve enderun görevlilerine aktarılırdı. Matbah-ı Amire'nin bu lojistik gücü zamanla doğal bir bilgi ağına dönüştü. Uzak eyaletlerden gelen haberler, ticaret fiyatlarındaki değişimler, hatta sınır boylarındaki gerginlikler, bazen tencere kapağı altında gelen bir not kadar sessizce saraya ulaşırdı. Hiç kimse sıradan görünen erzak fıçılarıyla stratejik bilgilerin de taşındığını fark etmezdi. Bu mutfak yalnızca haber toplayan değil, haber yayan bir merkeze de dönüştü. Topkapı'dan çıkan kervanlar, yeni vergiler, ordu için erzak emirleri veya acil yardımlar gibi padişah kararlarını Anadolu'ya, Balkanlara, hatta Arap topraklarına ulaştırırdı. Resmi ulaklar Divan-ı Hümayun hattını izlerken, mutfak kervanları daha hızlı ve görünmez bir yol sağlayabiliyordu. Böylece Matbah-ı Amire hem imparatorluğun karnını doyuran hem de bilgiyi besleyen bir sinir ağına dönüştü. Burada toplanan haberlerin en kritik kısmı ise sarayın en kapalı ve en merak uyandıran bölümü olan hareme aktarılırdı. Çünkü sıradaki halka Osmanlı istihbaratının en gizemli merkeziydi. Bölüm 4. Harem ağalarının istihbarattaki rolü. Harem, dilden dile dolaşan efsaneleriyle hep gizemli kaldı. Ama burası yalnızca padişahın özel hayatının değil, imparatorluğun stratejik istihbarat merkezinin de kalbiydi. Haremin güvenliğinden sorumlu olan hadımlar sadece bekçilik yapmazdı.
Yabancı elçiler, tüccarlar ve seyyahlarla saraya ulaşan haberleri takip eder, şüpheli gelişmeleri haremin ketüdasına ve ardından Valide Sultan'a bildirirdi. Ketüda ise bilgiyi padişaha ulaştırmak için uygun zamanı ve yolu belirlerdi. Cariyeler de sıradan görevliler değildi. Çoğu küçük yaşta getirilen ve iyi eğitim alan zeki genç kızlardı. Dış dünyadan gelen elçi eşleri veya saraya hizmet eden yabancı kadınlardan gizli bilgiler toplamak onların görünmez ama kritik görevlerinden biriydi. Haremde toplanan haberler yalnızca dedikodu değildi. Avrupa saraylarının politik hamleleri, sınır boylarındaki askeri hareketler, ticaret yollarındaki fiyat dalgalanmaları gibi konular harem ağaları aracılığıyla padişahın kulağına en hızlı ulaşan bilgilerdi. Bu bilgi akışı resmi kayıtlar kadar sessiz ilerlerdi. Hiçbir belgeye yazılmadan bazen tek bir söz, bazen küçük bir işaretle aktarılırdı. Sarayın farklı bölümlerinde çalışan bazı Enderun mensuplarıyla harem görevlileri arasındaki karşılıklı haberleşme, Topkapı'nın içini adeta görünmez bir bilgi ağına dönüştürüyordu. Böylece harem, yalnızca efsanelere konu olmuş bir özel yaşam alanı değil, imparatorluğun dış dünyayı izleyen gizli gözü haline gelmişti. Ve bu akışın son durağı, imparatorluğun perde arkasındaki en güçlü isim olan Valide Sultan'dı. Son bölüme geçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bölüm 5. Valide Sultanların perde arkasındaki devlet yönetimi. Topkapı Sarayı'nda kararların son sözü çoğu zaman padişahın annesine, Valide Sultan'a aitti. Haremin en yüksek otoritesi olan Valide Sultan, yalnızca padişahın annesi değil, imparatorluğun görünmez yöneticisi konumundaydı. Valide Sultan'ın gücü özellikle 16. ve 17. yüzyıllardaki Kadınlar Saltanatı döneminde zirveye çıktı. Nurbanu Sultan'dan Kösem Sultan'a, Turhan Sultan'a kadar pek çok isim, sadrazam atamalarından dış politika hamlelerine kadar sayısız kararda etkili oldu. Bazı dönemlerde padişah genç yaşta tahta geçtiğinde devlet yönetimi fiilen Valide Sultan'ın kontrolüne geçti. Harem ağaları ve Enderun'un üst kademelerinden gelen bilgiler, Valide Sultan'ın odasında titizlikle değerlendirilirdi. Yalnızca onay verdiği kararlar padişaha sunulur, hattı hümayun şeklinde devletin en ücra köşesine gönderilirdi. Bu süreç hem bilgilerin doğrulanmasını hem de saray içindeki güç dengelerinin korunmasını sağlardı. Valide Sultan'ın etkisi yalnızca siyasetle sınırlı değildi. Büyük camiler, külliyeler, köprüler ve hayır kurumları kurarak hem ekonomik hem de sosyal hayatı biçimlendirdi. Bu eserler Osmanlı şehirlerinin çehresini değiştirirken onun adını da kalıcı kıldı. Tarih kitapları çoğu zaman bu derin etkiyi birkaç satırla geçiştirir. Oysa Osmanlı'nın kritik dönemlerinde alınan pek çok karar, Valide Sultanların perde arkasındaki kararlı müdahaleleriyle şekillenmişti. Ve bu güç, imparatorluğun yüzyıllar boyunca ayakta kalmasında görünmez ama belirleyici bir rol oynadı. Böylece Topkapı Sarayı yalnızca bir saray değil, Dünyanın en gelişmiş gizli yönetim makinesi olarak tarih sahnesine geçti. Bugün hala kapalı kalan odalar, belki de anlatılmamış sayısız sırrı saklıyor. Peki sen bu duvarların arkasında başka nelerin gizli olduğunu düşünüyorsun? Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.